Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Borderlands 2 oyununda nasıl Türkçe yapabileceğinizden bahsedeceğim. Borderlands 2 oyunu Epic Games ve Steam üzerinde sadece bulunmakta. Bu yüzden bu iki platform içinde nasıl Türkçe yama yapabileceğinizden bahsedeceğim kısacası. Borderlands 2 oyunu orijinal olarak Türkçe bulunmamakta. Bu yüzden bağımsız çevirmenler tarafından internet üzerinden bize sunularak oyunu Türkçe yapabilmemizi sağlamakta. Bu oyunu Türkçe yapan Stan Saçoğlu'na teşekkürlerimizi sunarız. Stan Saçoğlu'nun yama hakkında birkaç notu bulunmakta. Borderlands 2 oyunundaki ana yani altyazılarda bulunan Türkçe karakterler maalesef yamada bulunmamakta. Yani I yerine I, G yerine G, Ş yerine S, G şeklinde altyazılarda bu harfleri, karakterleri göreceksiniz. Aynı zamanda bize çok kolaylık sağlanan, mesela oyunu tekrar İngilizce haline götürmek istediğimizde oyunun klasörlerine girip bu yamayı kaldır seçeneğini seçerek, yani uygulamasını açarak yamayı kaldırdığında oyun yeniden eski haline İngilizceye dönecek. Yamayı indirebilmeniz için makalemizde linki mevcuttur. Buraya tıkladığınızda Mediafire dosyası olarak Download'a tıkladığınızda yama indirilecektir. Aynı zamanda şimdi isterseniz geçelim yama yapmaya. RAR dosyası olarak gelecek. Ben bu RAR dosyasından çıkardım yamamızı. Buraya iki defa tıklayıp yamamızı açıyoruz. Şu anda Epic Games için yapıyorum. Az sonra da Steam üzerinden yapacağım. Yamaya girdiğimizde tabii yamayı yapan kişiler bulunmakta. Sinan Saçoğlu yapıp çevirmiş. Ve kurulum programında Ömer Öz yapmış. Bu iki kardeşimize teşekkürlerimizi sunarız. Şimdi ileri dediğimizde kayıt defterinde oyuna ait bir bilgi bulunamadı diye bir hata alabilirsiniz ki ben de şu an oyun yüklü olmasına rağmen alamadım. Burada manuel arama bölümünü seçeceğiz. Burada Borderlands 2.exe dosyasını bulduğunuzda klasörü kendiniz seçin demiş. Bulunduğu klasörü kendiniz seçin demiş. Benim oyunum Epic Games üzerinde hemen direkt D diskimde olduğu için ben direkt kolaylıkla buradan oyunumun exe dosyasını bulabiliyorum. Siz bu exe dosyasını bulamayabilirsiniz. Oyunun kurulu olduğu yeri de bulamayabilirsiniz. Bunu nasıl bulacağınızı makalemizde açıklamış bulunmaktayız. Detaylı bir şekilde fotoğraflı olarak açıklamış bulunmaktayız. Şimdi burada bunu seçip aç dediğimizde Ve ileri dediğimizde burada iki tane seçenek bulunmakta. Bunlar oyun içi sürümler. Ben de bu olduğu için bunu seçeceğim. Remastered olarak da seçebilirsiniz. Fark etmez. İleri dediğimde bu yaman, yani oyunun kurulu olduğu dosyanın içine direktman kuracak. Kur dediğimde şu anda kurulum başladı. Ve bitti. Şimdi isterseniz bir bakalım kurulup kurulmadığına ve sizde nasıl sileceğinizi göstereyim burada. Burada bakın Borderlands 2 Türkçe yama kaldır seçeneği bulunmakta. Az önce bahsettim nasıl kolaylıkla silebileceğinizden. Şimdi gelelim Steam için olana. Steam için ise gene aynı şekilde yamamızı iki defa tıklayıp açıyoruz. Ardından gene bekliyoruz. İleri dediğimizde gene burasını bekleyeceğiz. Oyunun klasörleri birebir, yani içinde barındırdıkları birebir aynı olduğu için sadece yükleme noktaları sizin için önemli. Steam için nerede kurduğunuz, Epic Games için nerede kurduğunuz. Bu gibi nerede kurduğunuzu bulamayanlar arkadaşlar hem Steam için hem Epic Games için makalemizde resimli olarak çok detaylı bir şekilde anlatılmakta. Bu yüzden makalemizde açıklamalar kısmında nerede bulabileceğinizi bakabilirsiniz. Şimdi gelelim yamayı kurmaya. Yine az önceki gibi Epic Games'te aldığım hatayı aldım. Burada manuel aramaya tıklıyorum. Oyunun kurulu olduğu yere ben gidiyorum şu anda. Bakalım ben nereye kurmuşum? Harici oyunlar Borderlands 2. Sizin bu oyun nerede kurulu olduğunu az önce dediğim gibi makaleden bakabilirsiniz. Çünkü çok detaylı bir şekilde açıkladık. Nasıl bulacağınızı hızlı bir şekilde bulabilirsiniz. Burada manuel aramadan az önce seçtim Borderlands 2 Exe'yi. İlerledim, gene aynı şekilde sürümümü seçtim. Buradan Remastered da seçebilirsiniz. Oyunun sürümüne bağlı olarak. İleri deyip şu anda aracıyla Borderlands 2 olarak kur diyor. Kur'a tıkladım. Ve yamamız kuruldu. Şimdi oyunda nasıl yamamız gözüküyor ona bir bakalım. Şimdi gelelim Borderlands 2 yamamız çalışıyor mu? Türkçe yamamız çalışıp çalışmadığına bir göz atalım. Buradan play tıklıyorum. Ve oyunumuzun açılmasını bekleyelim.
Yamadan bakın ikon görüntülerinde mevcut ilerlemeniz kaydedilir. Bu iki on. Lütfen bir tuşa basın. İndirilebilir içerik aranıyor. Lütfen bekleyin. Şu anda oyunumuz %100 Türkçe olmuş bulunmakta. Devam et. Yeni oyun, maç yapma, internet ayarı, karakter seç, ayarla, oyun, ses, görüntü, parlaklık, yatay ekran, dik ekran gibi gibi tüm şeyler bulunmakta. Bir de oyunun içerisine girelim bakalım.
Great. Another dead Vault Hunter. Handsome Jack's been busy.
Gördüğünüz gibi altyazımız Türkçe.
Wait a minute! You're not dead! Yes! Now I can get off this glacier!
Gördüğünüz gibi altyazı şu anda da Türkçe. Yani oyunumuz %100 bir şekilde çevrilmiş bulunmakta. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Aklınızda herhangi bir soru kalırsa makalemize ve makalemizde bulunan yorumlar kısmında mesaj atabilir veyahut YouTube yorumlarında mesaj atmayı unutmayınız. İyi günler dileriz.